Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 4800 TL'lik bir kasayla yeni Sweet Monaza'da sizlerle birlikteyim canlar. 4200 TL'lik ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza başlayacağız. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalımız spam altında. Beğenileriniz şu aralar çok önemli. O yüzden lütfen videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teker teker teşekkür ederim. Cansınız, ciğersiniz, iyi ki varsınız efendim. Şimdi bugün yüksek bir şeyler kovalamamız lazım. Güzel bir şeyler yakalamamız lazım. En az bir 100k üzeri gerekiyor. Çünkü yayın kayıplarımız oldu. Bunları toparlayıp artı olarak kar almam lazım. Güzel. Üzümü de ver. Harikasın be. Bir de mavi. Hadi bir de mavi oğlum. Güzel. Elma da versene. Hadi bir de elma. İh, güzel. Harikasın be. Harika belli çarpan kombosu budur ya güzel. Harika başlangıç harika başlangıç güzel. Ee, ne diyordum? Evet 100 kahveleri bir vurgun yakalamak zorundayım. O yüzden şansım olabildiğince zorlayacağım. Önce ufak ufak kasamı yükselteceğim arkadaşlar. En azından deneyeceğim. Çok büyük tutarlar da almayacağım ilk etapta. Kasayı yükselttiğim takdirde birkaç tane Böyle dandik dündik alım patlatıp önce oyunu yoklayacağım. Ondan sonra da güzel bir alımla vurgunu tamamlamaya çalışacağım. Yeni geliştirdiğim taktiğim bakalım işe yarayacak mı? Tabi taktik derken şöyle arkadaşlar. Ee, önce tabi kasayı yükseltmem gerekiyor. Kasayı yükseltmeden maalesef hiçbir şey yapamam ne yazık ki. Kasayı yükseltirsem ama bu taktiği deneyeceğim. Sonunun güzel olacağını düşünüyorum. Güzel mantıklı bir oyun planı çizdim kafamda. Bakalım abi. Önce dediğim gibi kasa yükseltirsek kafamız inanılmaz rahat bir şekilde vurgunu yapacağımızı düşünüyorum. Hadi. Kesmeye başladı kendini bir tık ya. Hatta bir tık değil bayağı bir 50 tık falan kendini kesmeye başladı. Güzel. Ya bu kadar be oğlum. Ne 50x'miş be. Ne kadermiş be. Güzel. Ya hala oynuyor. Güzel güzel güzel. E vurgun geldi o zaman. Harikasın. 58 bin kasa canı o. 6 ile devam. Harika başladık abi. Mükemmel başlangıç. Bu kadarı gerçekten fazla. Dediğinizi duyar gibiyim. Ama arkadaşlar dediğim gibi yayınlarda bayağı bir besledik oyunları. Yani yayında şöyle söyleyeyim. Sweet Monanza'dan izleyenler zaten bilir. Sadece döndük abi. Ne verdiysek aldı bizden. Ne verdiyse aldı bizden. O yüzden bugün güzel bir geri ödeme artı güzel bir karla kapanışı yapacağız umarım. Güzel ilerliyoruz. Oyun açık gibi. Onun da galiba doymayan kasası doymuş bonanza kardeşim. Güzel bir çarpan buraya oğlum. 8 ne be gülüm. Şuraya en 20 falan verseydin kurtarırdık. Olmadı. Yakışmadı. Bonanza. Güzel. Muz gelecek. Yeşil alırsak çok güzel olur. Yeşil karpuz. Güzel. Güzel. Bu kurtarır bizi. Sıfır zarar. Am tersine güzel bir kar. Güzel. Bu sayede kasamızı 38 bin yaptık. 8'e devam edeceğim. Şimdi kasamız güzel yerlere gelmeye başladı. Ama yine de temkinli yaklaşacağız çünkü 2 tane üst üste 50x attı 2 tane güzel ödeme yakaladık. Bundan sonra oyun her an böyle çekmeye başlayabilir. O yüzden ilk etapta temkinli yaklaşacağım. Oyun önce bir gözlemleyeceğim canolar, Güzel kombo. Oyunu bir gözlemleyeceğim bakacağım oyunda ödemeler nasıl güzel mi devam ediyor mu yoksa kendini kapattı mı. Kapattığı yerde çekip çıkacağım devam ettiği sürece de üstüne vuracağım. Ama büyük alımlara henüz şimdi başlamayı düşünmüyorum. Dediğim gibi önce oyunu birazcık yoklayacağız. Kendimizi sağlam alacağız canım. Boştan boş dönme artık. Ortanı nasıl kesmeyi başardın acaba ya? Hadi anonim. Yok. bırakacak herhalde. En azından money back ya. En azından paramız cebimizde. 1000 lira ufak bir kar aldık. Elma gelirse işin rengi değişebilir. Güzel. İki jelibon be. Atsana iki jelibonu ya Jelibonu atma da olsun. Güzel. En azından karımızı da yazmış olduk güzel abi. Baya güzel karımdı. Harika. Oyun it gibi ödemeye başladı ya. Devam 8'den. O kadar çok zorladık ki oyunu. Artık kar vermek işlem bile değil. Güzelce ribbonumuz geliyor. Combo devam edecek. Karpuzumuz var. Güzel. 100x be. Şimdi sağlam bir yerde 100x'e kalasak var ya yok ederiz. Aram Parampinçik ederiz oyunu bu arada. E işte güzel. Fena değil. Uzatma verdi de işe yarayacak mı acaba? Tek merak ettiğim konu o şu an. Sanmıyorum çok bir işe yarayacağını ama. Güzel oyna burayı. Ama ikinci uzatmayı verirsen biliyorum oynamazsın yavrum ya. Alım çıktı mı? İyi alım neredeyse çıktı ya. En azından zarar yazmayacak böyle onu biliyoruz. 15 spin herhalde 700 lira 600 lira toplarız canım. O kadar da değildir diye düşünüyorum. Güzel erik versene buraya. Güzel. Güzel. Üzümü kesmese daha da güzeldi. 5 uzatmalar karlı geldi. Güzel. Çağrımızı yazdık. 12 spinimiz var. 12 spinde güzel bir ödeme yakalarsak harika olur bizim için. Ufaktan büyütmeye başlarım ondan sonra. Güzel. Jelibonlar ne bol geldi be ya. Hep gizli gördüğümüz jelibonlar çatır çatır akıyor şu an. Ya sonunda gerçekten güzel bir oyun ya. Sonunda kendine gelmiş abi. Birkaç gündür siz de biliyorsunuz berbat durumdaydı Bonanza. Ama güzel. Fena değil bu aralar. Oyna burayı. Ya oğlum. Elma tek yeşil tek 50x. Bunu da alsaydık. Bunu da alsaydık çok büyük vuracaktık. Güzel. Alpleri görmeye başladık. Ufaktan. Cana kosa 80 üstü oldu bu arada. Kasa uçuşta ya. Kasa uzaya çıkan ilk kasa oldu bu arada. Güzel. bin TL. Bir 8'de alacağım. Cano. Yani şöyle söyleyeyim. Uzun zamandır gerçekten... Bu kadar iyi görmedim bu oyunu. Şakasız uzun zaman sonra gerçekten ilk defa bu kadar iyi gördüm oyunu. Güzel evet. bir şey. Belki toparlar kendini. Bu sıralar kazanç dönemi olabilir. Bilemiyorum. Yüzüm gelecek. Karpuz bitiyor. Çarpan fena değil zaten. Evet. Güzel başarılı. 8000 güzel yaralı. 8000 güzel yarıyor. Ama bence mevzu sadece 8000'lik değil ya. Ben mevzu 8000'lik deyip 8000 aldım ama bence mevzu 8000'lik değil. Genel büyütmeye başlasak aslında ufaktan mı acaba? En kötü moneybackini veriyor ya. Çok düşük zararlar. Hatta burayla muhtemelen manibek atacak. Ufakta bir kar yazacak. Erik Karpuz çarpan. Çarp artık. 5 e, çarpan. Tamam olur. En azından zararım yok. Güzel. Hol profit. Devam. Biraz şöyle 8'den zorlayalım ya. Yıkandığımız yerde büyütürüz. Şimdi bakalım bu alım ne yapacak? Bu alım tıkanacak mı? Yoksa ödemeler devam edecek mi? Önemli olan nokta o. Şu an gözlem aşamasındayız. Mantıklı oynayacağız arkadaşlar. Kasamız zaten harika durumda. Hani 20 katın üzerinde bir kasamız var şu anda. Kazancımız çok çok iyi. 3 spin galiba kesecek ufaktan. Oynar mısın burayı peki? Kim abi? vermedin. Yapacak bir şey yok. Tamam. Böyle ufak zararlar olabilir. 83.774 TL'deyiz arkadaşlar. Kasımız gerçekten çok iyi durumda. Ama istediğim rakam 100.000 üzeri olduğu için ufaktan bir yüklenmeye başlamamız lazım büyük alımlar, büyük alımlar. Abi çok korkunç. Alıyorum. Bir 18 ile başlayalım. Büyüte büyüte devam edeceğim. Muhtemelen bu 18 yiyecek. Çünkü küçük kasaya bayağı bir alıştırdık oyunu. Tahminimce gider. Bu alımın öyle çok randımanlı geçeceğini sanmıyorum. Biz daha iyilerine layığız. Hadi bakayım. Ya yani şöyle bir 110.000 falan okeyim ya. 100.000, 110.000 bandına çok net okeyim arkadaşlar. Erik var bir tane. Güzel. Üzüm var. Altı açalım. Olmadı. Yine iyi. Beklediğimden iyi ödedi. Altı spinimiz var. Ah be jelibon tek. Çar dört çarpan jelibonu kesiyor. Çılgın 4 çarpan jelibonu coşturuyoruz. Güdümcük burayı ya. Beklendi. Beklendi. 30'da devam. Beklenen bir hareketti. Tahminimce bu 30'da iyi kötü birazcık toparlarız. Ondan sonra bir 40 bandına çıkaracağım ya kasayı. Özellikle 45'i çok istiyorum. 45 çok iyi ödemeler atıyor ama ya 50 bakın arkadaşlar benim oyundaki nasıl diyeyim gözlemlerim şunlar. 50 sürekli ödeme yapmıyor ama 50 ödediği zaman çok çılgın diyor. 45 çok büyük ödeme atmıyor. Çok büyük katlamıyor 40 ve 45. Ama güzel bir ödeme atıyor. En azından 2-3x yapıyor. 2-3x de zaten bize hayli hayli yetiyor. Hadi biraz daha toparlalım. Zarar olmasın bu el ya. Çok gireriz. Yani benim gördüğüm kadarıyla mevzu bu. Hayda. Çıktım 40'a. İçim şişti. Son 16.000 lira. Bu arada bu alım patlarsa çok büyük sıçtık ya. Bu alımı, pat bu alımı patlatmamamız lazım. Şu an bir çıtırdan düşünüyorum bu arada. Acaba yanlış karar mı verdik? Yanlış mı yaptık? 50'ye yakın çarpan aldık orada ya. Çok daha iyisi olabilirdi. Güzel. Üzüm ver. Bir tane daha üzüm. Güzel. Yeşil araya 2. At oğlum şu yeşile. At oğlum be. Abi inanılmaz yordun ya. Neyse alımı çıkardık. Hadi ufak bir kar üstüne. Lütfen oğlum hadi. 4 spin var oynadık. iki jelibon çarpan kurtarır burayı. Tek değil o kalacak orada. Oğlum ne aşağılık ne ucube bir oyunsun ya. Devam 45 ile. Neyse en azından 40 bin bandı <laughs> patlatmadı bizi ya. 45 ümidim 45'ten. Çok büyük zorladık. Çok büyük zorladık. Patlama ihtimali çok yüksek. Patlarsa da çok güzel patlayacak. Hadi oğlum. Ama işte... Biz patlamadan onun patlaması lazım. Üzüm ver mavi ver sonra. 3 tane mavi. 2 değil 3 tane. Çarpan 8. 4 şeker vesaire. Yine fena değil ya. Tat, tatlı bir kazanç. Ama burada bırakırsa bizi... Uzatmayı da verdi ya. Burada bırakırsa Olu'na gideceğim. Ve onun bizi çıldırtabilir. Ulin Abi 88 de çek işte ya. Neyin? Neyin aç gözlülü? Neyi uzatıyorum? Oyun artık be. Ya cidden arkadaşlar ben bazen bizi anlamıyorum ya. Bazen bizi gerçekten anlamıyorum. Neyin aç gözlülü? Yani 4500 lirayı 88 bin lira yapmışsın lan çık çık işte be Neyse alımı çıkardık en azından 1.45 daha alacağım Stresi yetiyor ya ciddi anlamda stresi bile yetiyor ya Oyna üzülme Güzel çarpan güzel Harikasın. Bu kadar be 116k. Bu kadar lan yapman gereken. Ucube oyun. Oh be. Sonunda da bir oğlum be. Günlerdir anamızı ağlattın sonunda be oğlum be. Daha muhtemelen oynamayacak ya. Salacak burada. Hadi lan son spinde güzellik. 500 attı. Olur mu bir şey ya? Olur mu bir şey? Yok mu bir 300 kalmış? Hadi oğlum. Tamam sabrın sonu güzel oldu ya. Güzel abi güzel. Kasamız 150 bin lira. Arkadaşlar burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.